Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşarlı patates topu tarifi vereceğim. Öncelikle burada 9-10 tane orta boy patatesim var. Haşladım ve şimdi ezeceğim patateslerimi. Patatesleri püre haline getirdim ve şimdi baharatlarımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber ve bir çay kaşığı karabiber. Şimdi bunları iyice karıştırıyorum. İsteyen farklı baharat da ekleyebilir. Benim tercihim bu baharatlardan. Patateslerimi püre haline getirdim. Şimdi top şekline getireceğim. Öncelikle şöyle bir yemek kaşığı alıyorum. Avucuma koyuyorum ve hafif elimi suyla ıslatıp yuvarlıyorum. Şöyle yuvarladıktan sonra içine kaşarı yerleştiriyorum. Ve daha sonra tekrar yuvarlıyorum. Şöyle şu şekil oluyor. Patateslerimi top haline getirdim ve şimdi önce alıp una buluyorum. Daha sonra yumurtaya. Yumurtamın içine biraz süt kattım. Daha akışkan olsun diye. Bir adet yumurta var burada. Sonra galeta ununa bulayıp tabağa koyuyorum.
Patates toplarımı şu şekil hazırladım ve şimdi kızartacağım. Yağımı önceden kızarttım. Patates topları kızardı. Şöyle gördüğünüz gibi. Patates toplarım hazır. Şöyle açayım, içini de görmek isteyenler varsa. Şöyle kaşarı da içinde eriyor. Çok lezzetli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.